<coughs> Evet arkadaşlar, bir canlı yayında yine sizlerleyiz. Bugün Orhangazi'de bulunan Orhangazi Ilıpınar Höyüğü'ne, Ilıpınar'a e, gidiyorum. Şurada az bir şey kaldı. Ufak bir çömseltiyle başlıyor burası. Ee, <laughs> tam ölçülerini şu an bilemedim. Ee, bir höyük alanı, sit alanı burası. Ve doksanlı yıllarda suyun kaynadığı yerde yüzerdik önceleri. İlerideki şeyde Ilıpınar'da su var mı hala?
Var var.
He, tamam. Kolay gelsin. İşte bir ara e, suyu çekilmişti buranın. E, şimdi geçenlerde Bursa Severler Derneği ile geçen sene, evvel sene zannedersem ziyaret yapmıştık burayı, gezmiştik. Bugün de işte bakın e, tarım e, ilçesi, Bursa'nın tarım ilçesi, zeytinlikler. <coughs> Çocukken e, buralarda e, şeye gelirdik, kıra gelirdik. Kırda çalışırdı e, büyüklerimiz. Biz de onlarla takılır gelirdik. Akşama kadar güneşin alnında biz de onlara eşlik ederdik. Burası ilk olarak e, arkeolog İsmail Kılıç tarafından bin dokuz yüz kırklı yıllarda keşfediliyor. Arkasından e, İngiliz bir arkeolog tarafından, şimdi tam ismini hatırlayamıyorum, e, yüzey çalışmaları yapılıyor. Ve son olarak da zannedersem doksanlı yıllardı. O zaman e, belediye başkanımız e, Turgut Ünlü'ydü. Anavatan Partisi'nden. Onun döneminde burada e, kazılar yapıldı. Hollandalı arkeolog Rosenborg tarafından, Jacob Rosenborg tarafından. Ve bayağı bir bulgular bulundu burada. Şimdi evet, Ilıpınar gözükmeye başladı. Bakalım ne halde. Bayağı bir zamandan beri gelmedik. Evet. Burada su kaynıyordu ama. E, su kaynayan yer burası, evet. Yani çocuklar yine yüzüyor. Oo, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ama bu kadar sazlık yoktu biz zamanımızda geldiğimizde. Evet, buralarda kazı yapılmıştı. Ben onu hatırlıyordum. Burada çalışanlar vardı.
Evet, serinlemek isteyenler gelmişler buraya. Suya giriyorlar. Güzel bir yer burası. doksanlı yıllarda daha temizdi.
Yere de ayağım. Bak ölmezsin yani. Batsan ben tutarım. Yani sen benim kafama atlasan da bir şey olmaz zaten.
Serinlemek isteyenler gelmişler. Selamünaleyküm. Çok derin mi?
Çok derin değil yani.
Hem,
Normal. Derin olmayan yerler de var.
he, bele geliyor mu?
Burada şuralar biraz yırtıyor da şuralar şey gibi herhalde. Derin değil.
He. Ama, e, önceden bu sazlar yoktu, ortadaki sazlar. Çok eskiden ama.
Kışın ben geldiğimde burada hiç su kalmamıştı.
Kışın.
Evet, çekilmişti.
He. Doğrudur. Kışın biz de geldik. Kışın gerçekten suda, burada da su yoktu dediğiniz gibi.
Çekiliyor ondan herhalde sazlar da şey yapıyor, vuruyor.
Bilmiyorum ki. O taş mı temizliyor? Ne yapıyor? He. Şöyle bir çekeyim aşağı doğru. Çok yosun var ama. Değil mi? Bayağı yosun var ya. Şöyle geçeyim de düşmeyeyim. Burası Neolitik çağdan kalma büyük bir yerleşim yeri. on on beş hanenin yaşadığı düşünülüyor. Buradan da Orhangazi Ovası'na sulama suyu gidiyor. Belki ayaklarımı sokarım. Yani motor, sulama motorları çalışıyor ileride. Güzel bir yer orası. Ee, <clears throat> Şöyle göstereyim. Değişik bir şekilde. Evet, buralarda su kanalları var. Şuradan da su kanalı gidiyor göle doğru. O, bu gördüğünüz İstanbul-İzmir otobanı. Otoban buradan geçiyor. Şuraya gireyim. Olmazsa ben de. Oo, çok güzel. Çok güzel vallahi. Serin serin. Serin serin. Ayaklarım serinledi. Evet.
Bayağı da su geliyor. Kışın burada e, arkadaşın dediği gibi az önce hiç su yoktu. Ama şu an e, gelmiş. Buradan bayağı bir bulgular çıktı. E, İznik Arkeoloji Müzesi'nde kalıntılar. E, telefonum çalıyor ama e, şey vereceğim, meşgule vereceğim.
Bir yorgan yakmak kolay mı öyle aleme akmak, güvenme servetine malına.
Meşgule verdim. Ama yakaladım. Devam ediyoruz. Burada çok güzel serin su. E, suyun kaynağı şu tepeler. E, Gemlik ilçesinin üstündeki Amerikan radarının olduğu tepe, e, jeoloji mühendisi e, bir abimizin dediğine göre suyun kaynağı orasıymış. E, ya bu telefon beni rahat bırakmıyor.
Bir yorgan yakmak kolay.
E, canlı yayına devam ediyoruz. Telefonlar pek durmasa da. Da e, işte bu suyun kaynağı oradan geliyor. E, altı yedi tane e, yerden çıkıyor su. Ve çok büyük bir tatlı su kaynağı.
Bir yere bir yorgan yakmak kolay mı öyle aleme akmak, güvenme.
E, telefonlar geliyor. O yüzden e, kesiliyor yayın. Kusura bakmayın. E, çocukken buralarda yüzerdik. Ve e, bu kadar pis değildi. Şu an bayağı pis durumda. E, çok mümbit bir yer burası. Ilıpınar e, Höyüğü. Yüzmek isteyenler gelebilir ama biraz daha temizle, belediyenin burası buraya bir bakım yapması gerektiğini düşünüyorum. Millet burada piknik yapıyor. Ondan sonra yüzüyorlar. Güzel bir yer burası. Ee, ben de evdeydim. Ee, bugün biliyor musunuz, ee, yılın en sıcak günleri başladı. O yüzden e, hava serinledikten sonra gelmeye özen gösterdim. Çünkü hava gerçekten çok sıcak. Burayı da görmenizi istedim. Ilıpınar Höyük Höyüğü kazı alanı hemen şu karşısıydı. Suyun kaynağı şurası. Burası da büyük bir su havzası, su havuzu. Sulama yapıyor burada e, insanlar. Ben fazla kenara gitmeyeyim, düşebilirim. Teller kayıyor. Size, evet, şurayı da göstereyim. Suların bölündüğü yerler. Buradan ovaya gidiyor. Buradan da Örnekköy tarafına gidiyor. <clears throat> Burada tekrar bir e, kazı çalışması olacağı söyleniyor ama e, ne zaman başlar ya da ne zaman ödenek gelir bilinmiyor. Şimdi de suyun kaynağına gideceğim. Orada yayını bitireceğim. Bitirmeyi hedefliyorum. Evet, insanlar burada piknik yapıyorlar. Serinlemeye çalışıyorlar. Evet.
Sen gel tut beni, o tutamayacak. Şu bacağımla, şu bacağımla tut beni. Şu, şu bacağımla tut beni. Değil, şuradan, şuradan. Şuradan geç şöyle. Şimdi almam lazım.
Evet. Suyun kaynağını da geçeceğiz. Suyun kaynadığı yeri de göstereceğim ve canlı yayına son vereceğim. Burayı özellikle görmenizi istedim. Orhangazi, Bursa ili Orhangazi ilçesi Ilıpınar Höyük alanı burası. Güzel. İç, bu su içiliyordu aynı zamanda. Ama tabii kaynağının biraz daha temizlenmesi lazım. Şu an içilmez. Önceden içiyorduk. Buradan su dolduruyorduk. Evet. Suyun kaynadığı yer burası. Burada incirler vardı. Buralardan yemiş yerdik. Ee, bakın. Suyun kaynadığı yer burası. Çok serin bir yer. Bu gözlerden çıkıyor su. Ve dediğim, az önce bahsettiğim gibi o yerden geliyor. Ee, Gemlik ilçesinin e, Yıkarki Şahin Yurdu'ndan geliyor buranın suyu. O dağlardan geliyor. Ee, gelerek e, Pınarbaşı'ndan da çıkıyor bir kaynak. Kaynağın bir gözü. Ee, Orhangazi Nadır piknik alanından da çıkıyor. Buradan e, o insanların yüzdüğü yere gidiyor su. Şöyle. Ama burasının mutlaka bir bakıma ihtiyacı var. <clears throat> Buradan cümle dostlara selam ediyorum. Bakın su şuradan topraktan kaynıyor su. Kaynadığı gözüküyor.
Evet, buranın e, tarihi bayağı var. Bunu açıklama kısmında e, YouTube'a yüklerken de yayınlayabilirim. Biraz dediğim gibi pis burası. Bakıma ihtiyacı var. Orhangazi Belediyesi'ni ve Orhangazi Kaymakamlığı yetkililerini buradan da buranın temizlenmesini rica ediyoruz. Yoksa güzel bir turistik bir yer burası. E, bakımı yapılırsa çok güzel olur. Söğüt ağaçları, çınar ağaçları, incir ağacı var orada. Büyük bir devasa bir çin, çin, incir ağacı var. Yani güzel bir yer. Burada ikinci bir e, arkeoloji kazısı yapı, yapılacağı söyleniyor ama daha ne zaman başlayacağı ya da ne zaman olacağına dair bir bilgimiz yok. Ama ben çocukken şuralarda e, kazı yapıldığını görmüştüm. Buradan bu yol çalışması yapılıyordu. E, buradan arkeolojik bulgular çıkıyordu. Bu buranın şeyleri de buradan çıkan envanterler de İznik Arkeoloji Müzesi'ne gittiğini biliyorum ben. Hatta o zamanki belediye başkanımız Turgut Ünlü e, güzel bir kitapçık bastırmıştı. Kitapçıktan bir tane kendi elimde var. Aslında o kitapçık çoğaltılıp şimdiki belediye tarafından da dağıtılabilir. Güzel bir iş de olmuş olur. İnsanlar burada böyle serinliyor.